Merhaba, bu videoda referans monitörlerimizi doğru şekilde nasıl kalibre edebileceğimizi anlatıyorum. Önce monitörlerimizi neden kalibre etmeliyiz sorusuyla başlayalım. Bizim dinleme pozisyonumuza göre monitörlerimizin eşit seviyede güç üretmesi gerek. Eğer monitörler arasında güç farkı varsa miksajımız hatalı olabilir. Daha iyi bir duyum ve daha iyi bir sonuç almak için referans monitörlerimizi kalibre etmeliyiz. Ses desibelle ölçülür ve monitörlerin üzerinde sesin şiddetini ayarlayabileceğimiz bir volüm düğmesi vardır. Kalibrasyonumuzu odamızın büyüklüğü ve bizim dinleme pozisyonumuza göre yapmalıyız. Küçük odalar 78 desibel olarak ayarlanırken büyük dinleme odalarını 85 desibel olarak ayarlayabiliriz. Ben monitörlerimin kalibrasyonunu standart bir oda büyüklüğüne göre 80 dB olarak yapacağım. Bunu yaparken iki şeye ihtiyacımız olacak. Biri pink noise üreten bir tone generator, diğeri de monitörlerin çıkardığı ses seviyesini ölçmemize yarayan bir cihaz. Bu bir uygulama da olabilir. Desibel ölçecek cihazda veya uygulamada dikkat etmeniz gereken şey C-weighted ve slow response özelliğinin olması gerekir. Tone generator hemen hemen bütün DAW'larda bulunur. Burada dikkat etmeniz gereken şey de çıkış seviyesinin ayarlanabilir olması gerek. Çünkü kalibrasyonu eksi 20 dB'de yapacağız. Bir önemli konu da mikser, ses kartı veya kullanıyorsanız monitör kontrol cihazının üzerindeki volüm tuşunun veya mikserlerdeki master output fader'ının 0 desibel veya Unity olarak ayarlamanız gerek. Şimdi monitörlerimizin yanına geçelim ve kalibrasyona başlayalım. Merhaba tekrar. Burası bizim stüdyoda yaptığımız kayıtları düzenlediğimiz kontrol odalarından bir tanesi. Ben burada düzenleme yaparken normalde kafam ve kulağım şu seviyelerde duruyor. Yani referans monitörlerinin tizleriyle aynı seviyede. Bu seviyeye şimdi ben bir nota sehpası koydum. Telefonumu bunun üstüne tam kulağımın geldiği yere koydum. Ölçümü de buradan yapacağım. Aplikasyona gelecek olursak. Şimdi biliyorsunuz ses desibelle ölçülüyor ve bunun ölçümünü yapan bir sürü cihaz var. İsterseniz sadece bu iş için yapılmış ürünleri de alabilirsiniz. İsterseniz benim gibi telefonunuza bir aplikasyon da indirebilirsiniz. Ben App Store'dan SPL Meter diye aradığınızda çıkan şu Decibel Meter uygulamasını indirdim. Bunun ücretli olanları da var, ücretsiz olanları da var. Ölçüm yapmak için bir cihaz alacaksan veya uygulama satın alacaksan veya indireceksen bunun üzerinde C-Weighted Slow Response özelliğinin olmasına dikkat et. Ben Apple Store'dan indirdiğim bu Decibel Meter uygulamasındaki filter kısmından C-Weighted seçiyorum. Burada hızını da seçebiliyorsun. Bunu 1 olarak seçiyorum. Sonra burada düzenleme yaparken ki kulak hizama yerleştiriyorum.
Telefonun mikrofonları referans monitörlerine bakacak. Şu anda hazır. Eğer telefon işini hallettiysen şimdi sıra geldi bilgisayara. Bilgisayarda bize bir tone generator lazım. Bunun volüm ayarlı olması lazım. Eksi 20 desibelde çalıştıracağız ve Pink Noise Waveform'unu desteklemesi lazım. Tone generator'ımızı bir kanalımıza atacağız. Önce sol tarafa panlayacağız. Telefondaki uygulamaya bakarak sesi açıp veya kısacağız. İstediğimiz seviyeye geldikten sonra aynısını diğer tarafa panlayıp diğer referans monitöründe yapacağız ve iki referans monitörümüz birbiriyle kalibre olmuş olacak. Eğer bir mikser kullanıyorsan veya ses kartının volüm düğmesi varsa bunu 0 desibele, naturale veya Unity'ye getirmen lazım. Ben şimdi mikserde U'ya getirdim ve tüm düzenlemelerimi buna göre yapacağım. Telefonun hazırsa volüm düğmeni de 0 desibele getirdiysen şimdi bilgisayara geçebiliriz. Uygulamayı herhangi bir kanala attıktan sonra buradan üretilecek sesin cinsini Pink Noise olarak seçiyorum ve level'i eksi 20 olarak ayarlıyorum. Bunu ben önce sola sonra sağa panlayacağım. Evet, kalibrasyonumuzu yaptık. Hoparlörlerimiz birbiriyle uyum içinde çalışıyor. Eğer sisteminizde bir çift değil, birden fazla çift referans monitörü kullanıyorsanız aynı işlemi onlar için de yapmanız gerek. Referans monitörleri ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer soru veya yorumlarınız varsa veya hangi tür videolar çekmemi istediğine dair görüşlerin, önerilerin varsa lütfen aşağıda yorum bölümüne yaz. Umarım yeterli olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere.